İnsanların %90'ı bu özellikleri ayarlamadan arabalarını hurdaya götürüyor. Bu gerçekten büyük bir kayıp. Öncelikle arabayı çalıştırmaya başlayalım. Geri vitese geçin. Son olarak dikiz aynasını ayarlayın ve aşağıya çevirin. Bu şekilde geri vitese geçtiğinizde dikiz aynası otomatik olarak aşağıya inecek ve lastiklerin sürtünmesini önleyecektir. İkinci olarak orta konsoldaki araçlar seçeneğine tıklayın. Sol alt köşede ayarları bulun, açma ve kapamayı bulun. Son olarak kolay açma maddesini bulun. Ardından tüm pencereleri seçin. Bundan sonra sadece kilit düğmesine basılı tutun. Tüm camlar otomatik olarak yükselecek. Üçüncü olarak açma ve kapama sayfasında bu kapı kilidini bulun. Tüm kapıları bireysel kapılara indirin. Gelecekte kilit açma düğmesine bastığımızda sadece ana araba kapısı açılabilir. Diğer kapılar açılamaz. Bu, suçluların diğer kapılardan arabaya girmesini engelleyecektir. Son olarak kapı ve pencere anahtarlarını yukarı çekelim. Çekmeye devam edin. Sonra tek düğmeli pencere kaldırma fonksiyonu ayarlanır. Pencere anahtarını yukarı çektiğimizde pencereler otomatik olarak yükselecektir. Aynı zamanda sıkışma önleyici fonksiyonu da açabilirsiniz. Öğrendiniz mi? Beni takip edin. Ana sayfamda 1000 araba bilgisi var.